Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda PlayStation 5 kapağı nasıl açılır onu öğreneceğiz. Tabi bu konuda bize yardımcı olacak olan Uğur var. Uğur'un PlayStation 5'i olduğu için kapağını o açmak istedi. Evet Uğur, seni izliyoruz. Bakalım PlayStation 5'in kapağı nasıl açılıyor?
İlk önce yatırıyoruz.
Evet.
Sonra kapağı çıkarıyoruz.
Altta zaten vidası var.
Şimdi arkadaşlar şuradan tutup
Şimdi kapağı çıkaracağız. Biraz döndür PlayStation'ı bize doğru. Heh, döndür döndür. Heh. Tamam. Şimdi kapağını çıkaracağız. Önce köşelerden tut istiyorsan.
şöyle mi?
Heh. Yavaş yavaş böyle elinle. Hafif hafif. PlayStation'ı kaldırma. Yavaş yavaş. Emir. Oo Emir, senin de bir fikrin var mı diyecektim ve Uğur kapağı çıkardı.
Evet arkadaşlar şöyle şurada.
Evet. İlk kapağımızı çıkardık. Sen de konuş Emir. Konuş. Konuşabilirsin Emir.
Şimdi yavaşça, çok pahalı olduğu için.
Yavaş çevir, çevir. Çok yavaş. İstiyorsan kucağında tut onu. Kucağına getir. İstiyorsan şuraya da koyabilirsin.
Şöyle.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Evet, çizilmemesi için. Şimdi diğer taraftaki kapağı çıkaracak Uğur. Hafif bastırıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu kapağı da çıkarmış bulunuyoruz. Kapaklar böyle. Eğer kapak değiştirmek isterseniz bu şekilde kapaklarını çıkarıp değiştirebilirsiniz.
Zaten arkadaşlar bakkallarda falan filanlarda satılıyor renkler.
Bakkallarda satılmaz. Teknoloji yerlerinde sat. Teknosa'da, Vatan'da satılır.
Trendyol'da.
<laughs> He. <laughs> Reklam verme.
<laughs>
Çevir şimdi arkasını. Oğlum küçük olduğu için tecrübesiz. Ya yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bakın işte budur.
Evet böyle.
Yani kapağını bu şekilde çıkarabilirsiniz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ve bay bay.
Ve demeden önce şimdi kapakları takacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet Uğur, çıkardık. Şimdi kapakları takalım.
Şurada merak ettiniz mi diye soracaktım. Kesin merak etmiştir. Şu taraf var ya. Şu taraf şu tarafa doğru gelecek.
Şu taraflarda.
Önce CD'li tarafı takalım bak.
Evet.
CD'li tarafı, evet bu taraf.
Ayarlayacaksınız. Hemen yapıştıracaksınız.
Uğur'da hiçbir şey göremiyoruz gördüğünüz gibi. <laughs> Uğur yattı PlayStation'ın üstüne, hiçbir şey göremiyoruz.
Çift demesi lazım. Evet.
Evet, şu anda takmış bulunuyor. Uğur tersini çevir. Yavaşça. Tersini çevir.
Ama arkadaşlar ilk önce kontrol edeceksiniz.
Şimdi buradaki kapağı takalım. Tırnaklarını gösterelim şu kapağın altındaki.
Şöyle.
Bak tırnakları var zaten. Bakın. Şu tırnaklar şuradaki yuvalarına giriyor.
Yuvalarına.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu basit zaten, logoyu yakalayacaksınız. Çıt diyene kadar şuradan vuracağım. Evet. Evet arkadaşlar, bu da oldu.
Sesi de duydunuz zaten. Şöyle çevirdiğimizde çevirelim şöyle. Bakalım olmuş mu? Evet, olmuş. Kapağı çıkardık ve kapağı taktık arkadaşlar. Bundan sonra şöyle yaptığımız zaman yatıralım ve şu kapağı takalım şimdi. Sağ elinle tak. Sol elinle takamadığın için zorlandın Uğur. Bu elinle tak. Vidayı bu elinle çevir. Heh, öyle. Ne yapıyorduk önce? Tek tek göster ki arkadaşlar anlasın.
Evet arkadaşlar, ilk önce şu vida.
Şu vidayı
Şu videoyu kaybettiniz mi?
hemen şu, evet.
Daha bir şey yapamazsınız. Şöyle koyacaksınız.
Önden değil, buradan takıyorduk yine arkası taraf. Evet. Uğur gibi kaybederseniz ararsınız. <laughs> Şu bununla tak, bununla elini. Heh. Şu elinle tak. Heh.
Evet arkadaşlar.
Evet, şu anda vidayı döndüreceğiz.
Tabii tutturabilirsek.
Şu tırnaklar arka tarafına gelecek PlayStation'ın. Bakın. PlayStation'ın arka tarafına gelecek. Şu kapağın tutturma yerleri. Vidayı oldu. Zaten oturuyor vida hemen. Bakın çeviriyoruz.
Çok rahat çeviriyorum arkadaşlar.
Şu tırnak tarafı, şu tırnak tarafı bakın arka tarafına geliyor PlayStation'ın.
Evet arkadaşlar.
Tamam mı?
Tamamdır.
Tamamdır. Evet. PlayStation 5'in önce bir şu platform yerini söktük. Yani tutma yerini söktük. Sonra kapaklarını çıkardık. Kapaklarını tekrar taktık ve işlemimizi bu şekilde sonlandırdık arkadaşlar. Bunu kim yaptı? Uğur yaptı. Uğur, başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Var.
Nedir?
Kanalımıza abone olmayı, yoruma
Yorum atmayı unutmayınız.
Evet.
Evet. Azra, senin diyeceğin bir şey var mı?
Yok.
Yok. Emir, senin bir şey diyeceğin var mı? Emir'in bu arada bakın gözü ne hale geldi.
Var.
Bisikletten düştü. Çünkü acemi olduğu için.
Lansız.
<laughs> Acemi olduğu için bisiklete binemedi. Tepe takla gitti. Ve şu anda 4 dikiş var gözünde.
Evet arkadaşlar.
Birazcık daha yaklaştırayım. Bakın.
Şöyle fena olmuştu.
Evet, bir videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.